Merhaba, videomuzda sizlerle birlikte e, e, adını unuttum. Play oyunun oyunlarını oynayacağız. Hepsinde rekor kırmaya çalışacağım. Arkadaşlar ama o Lucky Craft falan onu görme. O onlar sayılmıyor. Bakın ben az önce bir kere oynadım. on dokuz yaptım. Rekor on dokuz şu an benim. Ya bunu ilk oynayışta yanıldım. Bu oyunu ben çok seviyorum aslında. Evet. Güm. Top dönmüyor. Ya niye ben yukarılara atamıyorum? Ha, tamam attım. Kaç verdi? Çok yukarı attım çünkü. altı. on bir şu an rekorum arkadaşlar. Hadi. Of ya tuttular. on iki. Güm. iki daha geldi. on dört. Hadi altı verdi kesin. yüzde yüz altı. Rekor yirmi arkadaşlar. Sandım yan oldum ha. dört verdi. Sandım yan oldum ha. altı verdi. Oo. Böyle giderse yüz yapacağım ben. Her oyunu üç kere oynayacağım. Bu oyunda ikinci oynayışım. Az önce oynadım ya, yan oldum. Yüzde elli. Kazandım mı yoksa? Az kalayan oluyordum ha, sektirerek attı diye. dört. Öyle olunca dörttür. Az kala sandım yan oldum. Yan oldum. Yan oldum. Bu oyunu oynamıyorum. Oyundan nasıl çıkıyoruz? Evet. Bu yılan oyunu falan oynamayacağım. Çünkü onlar tabletin oyunu. Ben dedim Play Store'un oyunlarını oynayacağım arkadaşlar. O yüzden o oyunları oynamayacağım. Bu yanlama oynanılıyor. Evet.
Sana şimdi açtı. Ne zaman açtı bu? Açıldı. Bu oyun acayip zor ya. Bakın şimdi hepsi bana gelecek. Hayır. Sanki canım kaldı. Gel lan. Bunu da yiyeceğim. Ya oranın içine girmeye çalıştım olmuyor. Gelmeyin yukarıdan, gelmeyin. Bak şimdi artık herhalde hep şimdi. Bak oraya gittim de adamlar kaçıyor. Kaçmayın lan, gelin. Hayır. Hayır. Sıkıştım, sıkıştım, sıkıştım. Hayır, sıkıştım. Hayır. Son bir canım kaldı arkadaşlar. Ama bayağı bir şeyler yedim. Tamam. Hadi gelin. Adamsanız gelin hadi. Tamam. Adam varmış. Hayır, daha onları yerim. Şeyim kalmadı. Gelmeyin lan. Gelmeyin. Aa, güzel. Bu oyunda puanım otuz altı bin elli. Yok, üç bin altı yüz. üç ne? Ben daha bu oyundan çıkayım. Sıradaki oyunumuz hangisi acaba? Yılan sanırım. Hayır, ben bu oyunu tekrar oynamak istemiyorum. Sıradaki oyunumuz, bakayım. Bu oyun acaba nasıl bir oyun? Hiç oynamadım bu oyunu arkadaşlar.
Aa, aa bu başlat. Ha bu oyunu ben biliyorum. Bu oyunu aa her oyunu ben üç kere oynayacaktım. Pigman'de e, ne onda üç can olduğu için onu az oynadım. Hayır. Son. Of. Oha lan. Hayır. Bunda, ay bunu bir kere daha oynayacağım. Arkadaşlar bu oyunu çok sevdim. Bunu oynarım artık. Güzelmiş. Bak şimdi bu bitti. Oo. Hayır. Bu sefer dört yüz sekiz. Hadi sıradaki oyunumuza bakalım. Evet, onu oynadık. Sırada sanırım bayrak oyunu. Acaba bu nasıl? Bunu hiç oynamadım. Kürek yapmaya kazıyoruz. Ha bu şey. Bu hayır. Bu bomba oyunu ya. Bilgisayarlarda var. Bu oyun, ben bu oyunu çok seviyorum. Mayın tarlası da bilgisayarlarda bu. Bunu bir kere daha oynayacağım. Hayır. Tekrar. Yüzde yüz bu. Sakın bak. Bak. Gördünüz. Köşeyi patlatmıyor ha. Köşeyi patlat. Gidiyor ha. Evet, sıradaki oyuna bakalım arkadaşlar. Hemen sıradaki oyunumuz yılan oyunu. Ben bu oyunu çok seviyorum. Evet. Au! Oyun dondu ya. Au! Bunu beş kere oynayacağım. Ya çok zormuş ya. Bunu beş kere oynadım.
Oo, ben sandım böyle. Ay bir kere daha bu son sanırım. Ay yılanın rengi değişti. Hayır. Oo. Hayır. Son bir kere daha. Evet arkadaşlar, bu oyun bayağı zor ama güzel. İyi oynayanlar çok iyi bilir. Oo, yanıldım. Çıkıyorum. Oo, renk değişiyormuş. Aa, ben bunu bir kere patlıcan yiyoruz. Patlıcan. Oo. Oo, vurdum. Son bir kere daha bunu. Oho, daha on saat buna uğraşacağım ya. Çıkarım daha iyi. Evet arkadaşlar. Şimdi sıradaki oyunumuz kart oyunu. Bu oyunumuz da son oyun. Sonra bitecek. Ben kolay oynayayım bir kere. Kolay. Bu kart oyunu. Ben bu oyunu biliyorum. Bak şimdi dokuz, sekiz bulmam lazım. Google kart. Q, Q bunu olur mu? Kart açarken tamam bak. Şimdi dokuz. Kırmızı, siyah olması lazım. Hı.
Çok zor ya. Olmuyor. Bu sekiz. Bunlar koymuyor. Buradaki sekiz. Alamamışım. Anlamadım bunlar ne iş? E, J, K. Ha bak oldu. Şimdi Q K K. Kolayda bile zorlanıyorum ben. İki tane Q var. Q. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar diyoruz. Sanki yeni videoya başlıyormuş gibi hissediyorum. Bana altı ver. Altı varmış. Ama kırmızı altı olacak. Hep aynı çıkıyorlar ya. Bana A A A acaba ne işe yarıyor? A sekiz Ah A Bu altıyı bir yere koymalıyım ama.
Kartlar bitti arkadaşlar. Arkadaşlar, bu oyun çok zormuş. Arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna gelmekteyiz. Bir sonraki bölüme görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.